Evet, yeniden merhabalar. altı Mayıs Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyim. Yine dop dolu bir hafta sonundayız. Birçok ligde birbirinden güzel, zevkli maçlar var ve aynı zamanda iddaa seviyesi yüksek maçlar var. Bunlarla, bunlardan da her zaman olduğu gibi maksimum seviyede kazanç sağlamaya çalışacağız. Tabii birkaç uyarım da olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz son dönemde işte Premier Lig'de, Bundesliga'da birçok farklı sonuçta işte Bayern Münih'ten goller bekliyorsun. iki gol de kalıyor. Liverpool'un bir maçında dört gol, altı gol, diğer maçı kısır kalıyor. Hani bunları hep söylerim mesela bazı maçlarda oran aramak adına riskler arıyoruz. Bazı maçlarda direkt tercih ediyoruz. Kimisi yurt dışından oynuyor, kimisi yurt içi oranlarıyla oynuyor. Alınabilecek muhtemel riskleri de ben program içerisinde söylüyorum. Yine bakın katıl gruplarında yaptığım çalışmaları da size anlatıyorum. Ama ciddi anlamda şöyle söyleyeyim. Biraz analiz ve yorumun dışına çıkan biraz daha çok şansa dayalı maçlar olduğunda hepiniz görebiliyorsunuzdur. Mesela bunu da nasıl anlatacağım? Şimdi bak program başına seçtiğim ilk maçlar. Şimdi herkes ekrana baktığında Manchester City Leeds maçı var. Bu maça ne demiş olabilirim örneğin? Bu maçta ne söylemiş olabilirim? Herkesin aklından geçen City kazanır mı? Kazanır. Zaten sezon sonuna doğru bu tarz takımlarda ne yapacaksın? Oran arayacaksın. Peki City maçının en ideal oranlarını nerede ararsın? Ya ilk yarı bire gireceksin ya handikaplı bire gireceksin. Öyle bir şey ki biz de bunları zaten yüksek misli seviyesinde değerlendirdiğimiz ya da yüksek misli seviyesinde önerdiğimiz maçlarda ya da ikili yapılacak ideal kombinlerde sizlere tavsiye edebiliyoruz. Ama öyle bir şey ki mesela City handikap dediğinde ilk yarı oluyor. İlk yarı dediğinde handikap geliyor. Ama burada bir gerçek var ki City zaten bir şekilde bu maçı kazanan taraf olacak. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında bu maçlar çok analize, yoruma, çok taktik, teknik bilgilere dayalı maçlar değil. E şimdi sezon sonundaysak ve City'nin kendi sahasında Leeds'i ağırlıyorsa ve City'nin puan kaybetmemesi gerekiyorsa, şampiyon olacaksa kazanması gerekiyorsa, rahat bir şekilde şampiyonluğa gidecekse e bu maçta yine zaten City galip gelen taraf olacaktır. Ama şimdi ben diyorum ki burada en ideal oranı nasıl bulabiliriz? Ya handikap olur bu maç en ideal bir otuzdan ya da ilk yarı bir olur bir otuz birden. Şimdi bu maçın ilk yarısı sıfır sıfır, maç sonu iki sıfır da olabilir. Bu maçın ilk yarısı iki sıfır, işte maç sonu iki bir de olabilir ama bir şekilde City kazanır. Hani anlatmak istediğimi az çok anlatabildim sanırım. Ee, yani bu maçları almamızdaki şimdi Bayern Münih maçına da geleceğim az sonra. Bunlardaki sebep bunlar, yoksa zaten bu maçın ihtimalleri en az City'nin bir farkla yani bir şekilde maçı kazanması. Sonrasında iki fark, üç fark, dört fark, artık burada risk artar, oran da artar, gidebilirsin, mantıklıdır. Ama iki sıfırda kalma ihtimali var mıdır? Vardır. Alt olma ihtimali bu şekilde vardır. Yani asıl olan sonuç City'nin bu maçı kazanacağıdır. Sonraki tercihlerde artık şansına iki fark, üç fark, beş fark her neyse. Yani bunu anlatmaya, bunu aktarmaya özellikle çalışıyorum. Çünkü son iki yorumumda City maçlarıyla alakalı yanıldık. Şu yanılma sebebimiz de neydi? Birinde ilk yarı dedim, maç sonu e, handikap geldi. Birinde handikap dedim, ilk yarı geldi. Aslında analizim, her şeyim cuk oturuyor ama burada tercih meselesi biraz da. Mesela yarın da aynı şeyi söylüyorum. Ben bu maçın ilk yarısının en az bir sıfır City kazanacağını, maç sonunun En az iki sıfır ya da üç sıfır olacağını düşünüyorum. Bu bakıma ben handikap ihtimalinin, handikap riskinin daha güzel olabileceğini sizlere anlatıyorum. Zaten bu maçın farklı senaryoları desem ki şimdi şöyle toparlayalım. iki buçuk alt alın arkadaşlar. Bu maçta gol mol çıkmaz, üstte de gitmez. üçten fazla oranı var, bilmiş mi olacağım? Şu saatten sonra City ve Münih ya da diğer takımların maçlarına alt altta gidilmez. Yani kopup açılabilir. Ee, beş altı gol bile olabilecek maçlardır desem de almayacaksınız. Bunu da biliyorum. O yüzden bu maçları bültende sırf oran bulmak, oran yakalamak, oranları yükseltmek, kuponlarımızda ideal maçları size vermek adına alıyorum. Ee, bunu sanırım dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yoksa ilk yarı bir oynayın arkadaşlar. Bak diyorum ilk yarı bir de girin. Ama yarın ilk yarı sıfır sıfır maç sonu iki bir olduğunda bilinmemiş, işte analiz yapılmamış değil. City'nin ilk yarı en az iki kaçan olur, bir direği olur. Bir çizgiden çıkar sıfır sıfır biter. Bu da ayrı bir konu. Şimdi geçelim. Mesela bu maçta belki analize daha fazla ihtiyacımız olabilecek bir maç. Ee, Avusturya Ligi'nden seviyorum burayı da. Hartberg'le Tirol'un maçı var. Ee, Hartberg özellikle son dönemde bazı maçlarına denk geldim. Hani böyle e, playoff seviyelerine geldiği zaman takımların e, daha çok tercih ediyorum bu alt liglere. Mesela burada da yine pozisyonlu maçlar izletiyorlar. Özellikle Hartberg'in hani burada e, küme düşme mücadelesi verecekler. Playoff grubu, bunların küme düşme playoff grubu. Ama bakarsanız şöyle e, en azından gol ihtimali yüksek takımlar gibi. Bunu Hartberg açısından aldım. Takip edenler varsa ve istatistik verilerimiz de bize bunu sunuyor zaten. E, sizlere tavsiye edebileceğim tercih de bu maçta karşılıklı gol var riskine gidilebileceği yönünde olacak. Bence var olacaktır. Mesela şunu da anlatalım. Ee, güzel oran var burada. bir kırk civarı ideal ve güzel bir oran sanırım. Ee, yine kırk üç oranlı bir kupon denememiz de olacak arkadaşlar bülten sonunda. Mesela dün bile katıl grubunda, Telegram grubumuzda e, bak Başakşehir'in maçı tekle atılabilecek tercih olarak bir seksen civarı oran var. Belirttim ama Başakşehir kalktı, ilk yarıda on kişi kaldı. Ve doksan artıda bir sıfır yani sonucuna bakarsan kazanmış oluyor, gelmiş oluyor. Ama öyle bir şey ki on kişi kalmış takım için geçen de penaltı kaçırmış. Ondan önce kırmızı. Hani belli bir de şanssızlık oluyor maçlarda. Buna da yapabileceğim vardır. Hani son dönem şunu diyen kişi çok fazladır bak beni izleyenler. Eee... Şunu izleyenler çok fazladır şu an beni dinleyenler. Abi oynadığım maçların yarısındaki penaltılar kaçıyor diyenler. Böyle de bir durum var bak. Son dönem ciddi diyorum. Böyle bir problem var. Hep söylüyorum ya yayınlarda size. Bunları atabilecek penaltıları kime attıracaksın? Bu iddaa oynayan adamlara attıracaksın abi. Net bir şekilde. Hani e, ya yüzde ellisi kaçtı belki ya. Hani sizler de görüyorsunuz zaten maçlardaki son iki haftanın istatistiklerine baksan verilen penaltıların yüzde elli civarı kaçtı. Bu da işin ayrı boyutu. Şimdi geçelim önümüzdeki maçımıza. Şey kırmızı karta falan demiştim mesela örneğin. Ha, gelecek oldu mu da on kişiyle bile geliyor ama on kişi kaldıktan sonra attığı gol ya da Başakşehir'in kazanması o benim analizim değil. Ben Başakşehir on bir kişiyle o maçı kazanır dedim. Tekliği o şekilde alabilirsiniz dedim. Ama on kişiyle kazandı. Aslında benim analizime göre kazanmadı. Maç sonu bir oldu mu oldu. Totalinde evet başı ama bu değil. Ben bunu aktarmaya ve anlatmaya çalışıyorum. Sonuç gelmiş olsa bile ben on kişiyle kazanabileceğim o şansa olmuştur artık o saatten sonrası. Neyse geçelim bir diğer maçımıza arkadaşlar. Şöyle Antalyaspor Beşiktaş maçıyla ilerleyelim.
Beşiktaş'la alakalı size söylediğim birkaç şey var biliyorsunuz. Hani şu an şampiyonluk ihtimaliymiş, o bir ihtimaliymiş değil ama Şenol Güneş geldikten sonra ve Beşiktaş'ın son dönemdeki oynadığı oyunla birlikte şu anda Beşiktaşların aklından geçen ya da şu anda Beşiktaşların hissettikleri bu takımla önümüzdeki sezona yapılabilecek üç beş iki üç diyelim hatta buna takviye ile en önemli şampiyonluk adayı biziz. Değil mi? Bu tüm Beşiktaşların aklından geçiyor şu an. Bu söylemler var. Bu seneye bakarsan evet belki şampiyonluk biraz daha yani hani ihtimaller işte bir Türkiye'nin olmuş diyor onu yenerse o berabere kalırsa oradan o gelirse bu olursa gibi sekiz farklı ihtimal bir araya gelip üçüncü olarak direkt çıkmıştık. Tabii ki bunun işte hepsini kazanacak Galatasaray oraya takazı, Beşiktaş Fener kalırsa şurada burada değil, o ihtimaller de vardır yani şampiyonluk matematiksel olarak devam ediyor ama ikincilik bile tabii çok önemli şu anda Beşiktaş için. Yani iddialı bir Antalya deplasmanında gidecek Beşiktaş ve moral motive anlamında çok iyi bir Beşiktaş'ı görüyorsunuz. O yüzden burada Beşiktaş'ın oranları bana göre çok güzel. bir seksenden fazla oran vermiş. Bu deplasmanda Beşiktaş denenir mi? Bence alınmalı. O riske gidilmeli. Hep söylediğim gibi bir seksen oranı hangi maçın ideal tercihlerinden, ideal seçeneklerinden buluyorsun ki en azından Beşiktaş maçında bu oran açıldıysa bu formda Beşiktaş'ı değerlendirmek gerekebilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki eksiklerde baktığımızda Salih Uçan olmayacak. Raşit Ghezzal zaten müzmin sakat devam. Dele Alli'yi saymıyorum bile. Tayyip Talha sonuçta önemli bir sakatlığı vardı çapraz bağlarından. Bunlar da eksiklerimiz diyebiliriz. Ama yine mesela Güray Vural'ın olmama ihtimali var. Bakın önemlidir Antalya cephesinde. Luyindama zaten kadro dışı kaldı. İşte Cemali Sertel aynı şekilde şüpheli duruyor. İşte Kudryashov'un oynamama ihtimali var. Bunlar da ee, Antalya'nın önemli sayılabilecek maç öncesi olabilitesi muhtemel eksikleri olarak duruyor. Ha, farklı bir ihtimal yani daha ideal oran aslında var ama karşı gol var da var. Evet, bu maçın muhtemel senaryo olan biridir. bir iki Beşiktaş'ın kazanması gibi. Ben de öyle bekliyorum. Mesela Antalya'nın da gol bularak Beşiktaş galibiyeti gibi bekliyorum ama burada mesela bir kırk üçten VAR'a gidebileceğimi bir seksenden Beşiktaş'ı risk atarım. Ha, yurt dışı daha ideale çeker. sıfır iki çifte şans alır. bir otuz beş bir kırk oranı vardı. Bugün şöyle bir göz gezdirdim oranları da yurt dışında. Bu en ideale bu olarak gözükebilir. Bence güzel duruyor. Formdaki Beşiktaş'tan neden bir galibiyet beklenmesin. Şimdi bakın Werder Bremen Bayern Münih maçı. Az önce City hakkında söylediğim her şey burada geçerli. Bayern Münih bir aksilik olmasa kötü oynayacak, iyi oynayacak velhasıl nasıl oynarsa oynasın sonucunda ben maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Şu saatten sonra kazanacağı tüm maçları sonunda şampiyon olmuş olacak. Dortmund'un yaptığı eşekliği yapmayıp kötü gibi oynuyor olsa da Hertha Berlin'i yendiği gibi yine Werder Bremen karşısında kuvvetli ihtimal zaten bence yüzde doksan beş hatta yüzde doksan yedi doksan sekiz kazanacaktır maçı. Maç sonu iki olur. Ama şimdi bir on beş oran vermiş. Yurt dışı güzel bir kırk bandında, bir otuz beş bir kırk bandında. E biz burada oran arayacağız.
İlk yarıdan gitmem, artık ilk yarı galibiyetleri Bayern Münih'in çok fazla güven vermiyor. Öyle beş atıp altı atıp kazanan Bayern Münih göremiyoruz. Ama şuna bakarsan en son Hertha Berlin karşısında da ilk yarıda çıkan pozisyonlar, kalecinin çıkardığı açı. Ya oluyor abi, şimdi Bayern Münih ilk yarıda atamadı da gol bulamadı öyle. Onu da demeye hiç gerek yok yani. Olmadı yani şimdi. Buna ne diyebilirsin ki? Yarın yine aynı senaryolar olacak. Werder Bremen'e basacak, sahasını hapsedecek. yüzde yetmiş beş seksen topla oynayacak. Kalecileri çok iyi günde olsa Bremen'in ilk yarıdan iki top çıkaracak net pozisyonu. İşte ne bileyim Bayern Münih ilk yarıdan beş altı pozisyon bulacak. Ee, bunların iki üçü çok net pozisyonlar olacak. Velhasıl kelam ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda bir şekilde atacak bir iki gol. Maçı iki bir, bir sıfır sonuçta kazanacak. Ama işte bir iki skor tahmini yapmıyorum. Yani bu maç Bayern Münih'in olduğu her maçın altı yedi golde bitme ihtimali de vardır. Yani burada anlatmaya çalıştım. Bayern Münih'in bir şekilde bu maçı kazanıp şampiyonluk yolunda bir yara almayacağı, şampiyonluğu Dortmund'a vermeyeceği, artık kalan maçları kazandığında şampiyon olacak bir Bayern Münih'ten bahsediyoruz. Tabi arkadaşlar burada şöyle bir olay da var. Biliyorsunuz Tuchel biraz daha defansif bir teknik direktördür. Biraz daha böyle takımı e, ofans değil de defans oynatır. Aslında Bayern Münih mantalitesiyle bana göre aşırı uyuşmayan bir e, teknik direktör. Bunu baştan da söylemiştim. Ama iki takımın kadro farkı ve şu anda Bayern Münih'in zaten mutlak galibiyet ihtiyacı olduğu için bu maçtan tabii ki de Bayern Münih'in kazanmasını bekliyoruz. İkinci yarı daha çok gol olur. Bak farklı bir seçenek Bayern Münih galibiyet dışında. Son dönem görüyorsun işte Bayern Münih'in e, daha fazla ikinci yarılarda atabildiğini ya da e, bu tarz senaryoların olabileceğini, mesela Bundesliga'da ikinci yarılar daha çok çözülen maçlar var gibi. İstatistik anlamında da şöyle genel bir baktım. E, belki işte oran bulmak isteyenler açısından en çok gol ikinci yarı bir yetmişlerden bir yetmiş bir şu anda oran denenebilir. Ama bu tercihleri hep söylüyorum. Kornerdir, ikinci yarı çok gol olurdur, işte ne bileyim şudur budur, bunlar kısmen daha fazla şansın yanında olması gereken tercihlerdir. Zaten dünya genelinde oynanabilecek tüm maçların ortalamasında ikinci yarılarda daha çok gol olur. Bunu da unutmamak lazım. Oran da o yüzden ilk yarı gol olur'a göre daha düşüktür. Ama muhtemel bu maçta oran bulmak adına o riskle gidilebilir diyorum. Bayern Münih'in kazanmasını, hata yapmasını zaten beklemediğim bir maç sonucunda Bayern Münih'in kazanacağını herkes gibi ben de düşünüyorum. O yüzden ben de bültene aldım koydum göstereyim diye. Sen ilk yarı gir, handikap gir, hatta daha arttır ilk yarı bir buçuk kişi, hatta daha arttır üç farklı en az Bayern Münih, çok güzel oranlar var, müthiş oranlar var. Onları nereden buluyorsun? Bu maçlarda potansiyel denenir de denenir. Bunu aktarmaya çalışıyorum. Şu beğenileri hatırlatalım arkadaşlar. Unuttum bu arada. Beğenin demezsek beğenmiyorsunuz. Video değil, beni beğeniyorsunuz zaten. Ee, bandanayı beğeniyorsunuz. Sağ olun. Böyle dediğim zaman güzel beğeniler geliyor. Teşekkür ederim bu arada.
Ee, çok sağ olun. Ee, ne yapalım? Diğer maçımızla devam edelim. Hangi maçımız varmış başka aldığımız? Ajax Alkmaar maçını aldım. Şimdi Ajax'ı görenler ne kadar güvenebilir? Ama şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ikincilik çok önemli Hollanda Ligi'nde. Zaten şampiyon artık burada Feyenoord. İkincilikte Şampiyonlar Ligi elemelerine kalıyor. Bu yüzden büyük ihtimalle o elemelerde seri başı oluyorlar zaten ve ee, direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimalleri fazla. Ee, o yüzden ikinciliği kovalayacak kalan haftalarda, kalan dört haftada bir Ajax var. P S V'nin hata yapmasını bekleyecekler. Puan farkı da üç. E, Alkmaar'la oynuyorsun. Ne kadar kötü bir bana göre lig dönemi geçiren Alkmaar son düzlükte, özellikle ligin ikinci yarısında işte Heerenveen maçı aynı şekilde berabere kaldı. Rotterdam'a yenilmişti. Ee, yani Sittard maçını kazandı ama ondan sonraki UEFA Avrupa Ligi'nde Anderlecht karşılaşması belki en iyi oynadığı maçlardan bir tanesiydi. Ve en rahat galibiyetini en son hafta Waalwijk karşısında aldı son dönemin. E burada ne olur? Ya şöyle söyleyeyim. Ajax şampiyonluk gitti ama Şampiyonlar Ligi'ni bırakmaz görüşündeyim artık. Ajax kalitesinin kesinlikle kat be kat fazla olduğunu Alkmaar'dan da söylüyorum. O yüzden ideal taraf bahisleri olarak gördüğüm maçlardan bir tanesi bir kırk oranla vermiş Ajax'a. Güzel duruyor, denenebilir duruyor. En azından Hollanda Ligi'nden e, Ajax galibiyetiyle. Yani burada gol tercihleri de muhtemel gibi ama iki buçuk üste gidecekse ben zaten maksimum e, yani minimum söyleyelim üç gol olacak ya maçta, minimum en az tercihimiz o. iki bir gibi Ajax beklediğim için o yüzden taraf açısından Ajax'ın değerlendirilmesini mantıklı görüyorum. Bakarsın bir sıfır kazanır, bakarsın iki sıfır kazanır ama bir şekilde Ajax kazanır diyorum bu maç için. Eee Bu şekilde bu beş maçı yorumladık. Tabi bunların riskinin artırılmış şekilde, bu yorumladığım ideal tercihleri risklere artırılmış şekilde şimdi sizlere kırk üç hatta kırk dörde dayanmış oranı bir kupon tavsiyem olacak. Ee, bu saatte yemek saatlerinde bile e, bizlerle birlikte olan yorumlarıyla Efe, Gökhan Topçu, Memeko çok teşekkür ederim. Sağ olun değerli dostlarımıza diyelim. Ee, şimdi arkadaşlar tabi bunlarla ilgili yine e, elimden geldiği kadar maksimum kasa katlama, yüksek misli seviyesinde katıl gruplarını değerlendirmemiz olacak. Telegram grubunda ekstralarını yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, benim e, katıl gruplarımda alışılmış bir senaryo var. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Burada on yedide on yedi isabetler, bir ayda yirmi tercih yapılıyorsa on yedi on sekizin isabetli gelmesi gibi. Bu beklentileri tamamen ben oluşturdum. Bunun da farkındayım. Ama böyle son dönem altıda dört, beşte üç, dörtte iki, ee, ya bunun böyle gittik bittiğimiz şey maçlar oluyor. Mesela en son Juventus galibiyeti çok güzel geldi. Juventus'un hiç galip dört maçtır beş maçtır kazanamayan Juventus'u ben aldım, kasa katlamaya koydum mesela. Hiç affetmem. Yani sadece istatistik anlamında bu maç şu maç değil ama mesela Liverpool maçını da e, hem yanına ya da tekrar atma ne yazıyor? Gollere gidiyorum. Çünkü Liverpool maçları bana defans anlamında güven vermiyor. Taraf anlamında da riskli geliyor. Gollere gidiyorum ama bakıyorsun bir sıfır kazanıyor.
Ya da bir diğer maçta az önce anlattım ya, bakıyorsun City alırsın denersin, çok güzel oranları var. Mesela geçen de City'nin ilk yarı bir misli seviyesini önerdim. Gelmedi ama Telegram grubumuza dedim ki ya üç net kaçan iki direkt olmuş. City ilk yarı bir gelmemiş. Zaten olabilecek tüm senaryolar oldu. City'nin gol atmaması yönünde. Bundan sonra goller gelir. bir buçuk üste girebilirsiniz. Çok güzel oranı vardı bu arada. bir kırk bizim oranlarda, yurt dışında bir altmış beş, bir yetmiş civarı, hatta daha fazla olan yerler vardı. Oranı vardı. Hani bunu da yapıyorum aynı zamanda. E bakacaksın, göreceksin, olmadı. Yani bir şekilde toplamaya, bir şekilde fazlasını yapmaya, ekstralarını yapmaya çalışıyorum zaten. Ama dediğim gibi bazı şeyler de benim elimde olsa keşke. O sihirli değnek olsa dokundursam şöyle de e, kendilerine gelseler. Onlara da yapacak bir şey yok. Çünkü ben yine maksimum en iyisi, en ideali, en oluru, nasıl daha fazla kazanırız, nasıl bundan çok kazanırız, bunun peşinde hep oldum, olacağım. Ee, ve bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü bu oyunda bu hep var. Kaybetme ihtimali, kazanma ihtimali. Hep söylediğim gibi yirmi maç üst üste geldiğinde de burada yirmi, yirmi birinci maça tahmin yaparken arkadaşlar bu sefer yine aynı bilinçle, aynı dikkatle gittiğini, gittiğimi hatırlattığım gibi bunların üzerinde hep duruyorum ve hep devam ediyorum. Mesela yarın yine ideal üçlü olacak. Ekstra iki tercihimiz hepsi olacak arkadaşlar. altıda beş gelirse başarılıyız demeyeceğim. Net bir şekilde söyleyeyim. Benim amacım, benim yaptığım çalışmalarda başarı hepsinin gelmesidir. Full bir şekilde kazanmasıdır. Ben hani hepsi gelmediğinde ya da full bir şekilde gelmediğinde onunla da kazandık, bununla da kazandık demiyorum bile bak. Bunu sizlere defalarca vurguladım, defalarca anlatmaya çalıştım. Ve e, şu şekilde gidelim arkadaşlar. Yükseltilmiş tercihlere bakın. City Leeds United maçında iki handikaptan City aldık. bir seksen üç oranı var bizim oranlarla. Hartberg maçında muhtemel golleri varı yormadık ama üç buçuk üst riskliye gittik. Hani maçta gol bekliyoruz, üç buçuk üste gittik. iki yirmi bir oran var. Antalya Beşiktaş'ta maç sonu iki zaten güzel oran dedik ama hadi bir de handikapını aldık böyle. Tabi bu kuponları ne yapıyoruz? Düş, çok düşük mislilerle bu oranları öyle risk atıyoruz. üç on dokuz oran var handikap Beşiktaş'ta. Werder Bremen Münih'te deplasmanın atabileceği üç gol bir altmış oran. Güzel. Zaten idealini size az önce yorumladım. Ajax Alkmaar maçında da handikaptan bir Ajax denemesi olursa yine iki on oran var. Hepsi çarpıldığında kırk dört oran, kırk üç buçuk oran yapıyor. Zaten yurt dışında yetmiş seksen orandır bu çarpa çarpa e, gidildiğinde. O yüzden bunlarla riske atılabilir. Yani zaten ideallerini yorumladık. Tekli, çiftli, üçlü, dörtlü, beşli aklınıza nasıl yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde tercihlerle ilerleyebilirsiniz. Elimden geldiği kadar mantıklısını, olurunu yapmaya çalıştım. Ekstrası, fazlası, dahası tabii ki de katıl grupları üzerinden hafta sonunda devam edeceğiz yol almaya. İyi bir seri, sağlam bir seri yapmaya çalışıyoruz. Ay başlarında güzel gittiğimiz, e, hep böyle ayın birinden itibaren dönemler oluyordu. Umarım e, bu hafta itibariyle, yani dediğim gibi beşte beşler, altıda altılar, e, güzel bir seriyle en az on beş on altı maçlık arka arkaya gelen maç serisiyle gideceğimiz bir dönem olabilir diyelim. Zaten E, zaman zaman bunu yaptığımızda o ayı kurtarıp fazlasıyla artıya geçirebiliyor. Serkan geç geldim tekrar izleyeceğim demiş. Hoş geldin, sefa getirdin diyelim. Daha da uzatmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Cumartesinin hepimize şanslı, e, güzel, en önemlisi sağlıklı bir gün olmasını temenni edelim ki sonraki bültenlerde yine sizlerle buluşabilelim. Bu temennilerle yayını kapatalım. Herkese tekrardan kazançlı bir güzel bir gün dileyerek sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.